Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde uygulamamıza devam edeceğiz. Uygulamamızın tasarım aşamasını gerçekleştireceğiz. Tasarım kodlarını ben HTML'de uzun uzun yazmayacağım. Bootstrap'ın kendi sitesinden alacağım. Çünkü daha çok PHP kısmına odaklanmak istiyorum ben bu uygulamamızda. Bunun için interneti açıyorum. Getbootstrap.com'a girelim. Getbootstrap.com Bootstrap'ın resmi sitesidir arkadaşlar. Get Started diyelim. Bootstrap'ı kendi sitesine dahil etmeniz için gerekli CSS ve JavaScript linkleri burada mevcut. Eğer bu linkleri sitenizin neresine dahil edeceğinizi falan fikriniz yoksa Bootstrap'ın burada starter template'i var. Boş bir template. Sadece linkleri ilgili yerlere dahil edilmiş. Bunu kopyalayalım arkadaşlar. Daha sonra metin editörümüze gelelim. Tabi buraya yapıştırmadan önce bir gerekli site tanımlamamızı yapalım. Sitelerimiz PHP'de nerede barınıyordu arkadaşlar? XAMPP'in içerisinde, localhost programımız içerisinde htdocs diye bir klasör var. Burada sitelerimizi tanımlıyoruz. Yeni klasör açıyorum. İsmi login olabilir. Klasörü seç diyelim. Yeni bir editör açıldı. Alttakini kapatabiliriz. Evet. Benim bu uygulamada kullanacağım dosya ve klasörler burada barınacak arkadaşlar. Daha önceden kopyalamış olduğum, hafızaya almış olduğum starter template buraya Ctrl V tuşuyla yapıştırıyorum. Bootstrap dahil olmuş oldu arkadaşlar. Ctrl S diyelim. Ctrl S diyelim. Yine bunu arkadaşlar bizim site klasörümüzün içerisine kaydedelim. Login ismi index PHP olsun. Evet, index PHP geldi arkadaşlar. Şimdi bunu biraz özelleştirelim. Başlık kısmını giriş olarak değiştirelim. Ya da kullanıcı girişi olarak değiştiriyorum. Hello World yazısını kaldırıyorum. Şimdi buraya bir form lazım bize. Burada kullanacağımız bir form lazım. Bunu da Bootstrap'tan alacağım. Burada Bootstrap'ın komponentleri var.
Komponentlere tıkladığımız zaman detayında forms var arkadaşlar. Burada hazır formlar var. Şöyle bir form işimi görecek. Formun arayüzü bu şekilde. Kodları burada. Kodlarını kopyalıyorum arkadaşlar. Bootstrap'a gelip body içerisine yapıştırıyorum. Evet. Yan menüyü kapatabilirim. View, Hide Sidebar. Şöyle bunu küçültürsem tarayıcı da burada açalım. Localhost site klasörümüzün ismi neydi? Login dediğimiz zaman login klasörün içerisindeki index sayfası otomatik açılacak arkadaşlar. Bakın, index sayfası açıldı. Şimdi biz bunu ihtiyacımıza göre özelleştirebiliriz. Evet. Şimdi body'ye geldiğimiz zaman bir div açalım. ID'si container. Container Bootstrap'ın hazır class'ı. Peki. Formu bu container içerisine alalım arkadaşlar. Evet. Ctrl X, Ctrl V. Arada Ctrl Alt F yaparsanız kodlarınızı hizalar arkadaşlar. Şimdi tabi yenilediğimiz zaman şöyle herhangi bir şey değişmedi. Evet. Login. Şöyle bunu bir kaydedersek aslında otomatik kaydetmesi lazım. Bir şey değişti mi? Çok bir şey değişmedi. Tabii de bir şey değişmesini beklemeyin çünkü container yanlış yazmışız arkadaşlar. Container. Container. Otomatik kaydediyor. Evet. Bakın, container olduğu için biraz toparladı bunu. Container. Bunun içerisine bir başlık da atabilirim. H3. İşte kullanıcı girişi gibi. Evet. Kaydettiğim, yenilediğimiz zaman değişiklikleri burada görüyoruz. Tabii ki bunu yanlış yazmışız. Kullanıcı giriş formu diyelim hatta. Evet, yenileyelim. Evet. Şimdi Tabii container'ı şöyle daha az yer kaplaması istiyorsa col -md 3, yani 3 kolonluk yer kaplasın. 1'den 12'ye kadar değer alır. Sayfanın 3'te 1'ini kaplayacak. Tabii önce kaydetmesi lazım. Evet, şu anda zaten görmüş olduğunuz gibi sayfanın 3'te 1'ini kaplıyor. 4 dersek 4 kolonluk yer kaplar vesaire. Neyse, burası çok önemli değil. Alta bir HR atarsak evet, daha düzgün gözükecek. Şimdi şu yazıyı kaldıralım. Bu yazı şuradaki small tagından geliyor. Bunu kaldıralım. Yenileyelim. Tamam. Şunları Türkçeleştirebiliriz. Mail adres yerine biz kullanıcı adını kullanacağız. Tabi input'umuzda email değil de text olarak değiştirmemiz lazım. Peki password yerine şifre diyelim. Type password kalacak. Evet. Submit yerine gönder diyelim. Evet. Check out me yazısı yerine de beni hatırla diyelim. Peki. Yenilediğimiz zaman yaptığımız değişiklikleri burada gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra PHP'de buradaki kullanıcıdan girilen değerleri alabilmek için bunlara bir name değeri vermem lazım. Input text'in ID'sini şu an kullanmayacağız. Kaldırabilirsiniz. Sorun değil. Kafanızı karıştırıyorsa. Name K adi olsun. Sonra K adi şifre için şifre nerede? Evet, burada. ID'sini kaldırabilirim. Bunun yerine name vereyim. Name şifre olsun. Name şifre. Ve son olarak butonun name özelliğine giriş diyebilirim.
Evet. Tabi bunların görsel etkisi yok. Şimdilik tasarım aşamasında yapabileceğim başka bir şey yok. Evet arkadaşlar. Tasarımını gerçekleştirdik. Tarayıcıda ön izledik. Daha sonra bunu PHP kodlarını yazmaya başlayacağız. Ama onu bir sonraki dersimizde yapalım. Görüşürüz.